Hiçbir zaman kuzu erkek etinden başka et de kullanmam. Ne dana kullanırım, ne kuyruk yağı kullanırım, ne... Yani ben bunları kullanmıyorum. Ben sa ne de dişi et kullanırım. Ben sadece kuzu erkek eti kullanırım. İlk günümden bugününe kadar. Çünkü insan sağlığı her şeyden önce gelir. Şu bir gerçek. Her zaman sağlıklı yapan, sağlıklı çalışan kazanır. Hem kendi kazanır, hem müşterisi kazanır, sağlıklı kalır. Vicdanı rahat etmesi lazım insanın bir defa. Bir işi yaparken gönül rahatlığıyla yapman lazım. Etin olduğu yere personel giremiyor. Personelin olduğu yere et giremiyor, sebzenin olduğu yere personel giremiyor. Tavuk dolabım ayrı, et dolabım ayrı. Bir defa bir işi yaparsan tam yapacaksın. Ha, imkanlı olur, olmaz. Ona göre yaparsın ama hiçbir imkansızlık sağlıksızlık değildir. Sen de ona göre imkanını sağlayacaksın o sağlık önlemini almak için. Ya mühürsüz etlerde kaçak kesim olur tabii ki. Biz oldu bitti e, mezbanede kesimimizi yapıyoruz. Mühürlü et bizim hepsi mühürlü. Her kasabın kendine göre numarası var. Mühür, mühür odur. Numaradır yani. Her kasabın bir numarası vardır. Mühür odur. İster istemez insan kafasını rahat etmesi için mühürlü et alması daha doğru. Biz hijyen kurallarına her zaman uyuyoruz. Dediğim gibi mesela tavuk, tavuğu ayrı bir dolaba koyuyoruz. Aynı bıçakla doğramıyoruz. Çünkü çapraz bulaşma oluyor bunda. Zehirlemeye birebir. O yüzden bu kurallara dikkat etmeliyiz. Yani burası hepimiz için. Ne kadar sağlıklı olursa şehrimiz, ne kadar hijyen olursa o kadar rağbet görür. Lezzetimize diyecek yok. Lezzetimiz zaten dünyada bir numara. Ama sağlığına da hijyene de dikkat edersek inan zaten Adana'nın önüne geçilmez. O yüzden hijyen kurallarına hep beraber dikkat etmeliyiz. Sağlık her şeyden önce gelir. Bu işler oyuncak değil. Gördüğünüz gibi etlerimizin hepsi mühürlüdür. Bunların hepsi mezbanede kesilip geliyor. Tüm etlerimiz mezbanede kesiliyor.
Sadece soğuk hava deposu, et soğuk hava deposu. Buraya eti koyarlar, hemen kapıyı kapatır çıkarlar. Burada bekleme olmaz.
Antalya Korkuteli'nden geliyoruz. Buraya fuar için geldik. Çok güzel bir yer. İsmini duyuyordum ama hiç daha önce gelmek nasip olmamıştı. Bugün nasip oldu. Ben ilk defa yememe rağmen çok beğendim. Ee, hijyen kuralları çok güzel. Bu kadar büyük kalabalığa rağmen bu kadro gerçekten çok güzel. Ustamızın da ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Evet güzel, yani bu kadar kalabalık bir kadroya göre çok güzel. Çok beğendim. Ya gittiğimiz yerde evet önce bir bayan olarak e, hijyen, temizlik olarak önce dikkatimizi çekiyor ve özellikle çalışanların bir şeyi kıyafet konusu özellikle dikkat çekiyor zaten. O hemen belli ediyor hijyen konusunu. O yüzden ben gerçekten beğendim. Tebrik ediyorum bu konuda. Bu kadar kalabalığa, bu kadar kalabalık bir personel çok güzel.
Bugün Adana kebap yediniz. Nasıl buldunuz?
Evet, çok güzel, çok beğendik, memnun olduk. Çok teşekkür ederiz ustamızın da ellerine sağlık. İlk defa geldik, beğendik. Güzel, hijyene dikkat ediliyor, özen gösteriliyor. Onu da özellikle takip ettik. Ee, bir sıkıntı yok.